TAYSAD Taşıt Araçları Tedarik Sanayicileri Derneği Başkanı Alper Kanca var şimdi hattımızda. Alper Bey, nasıl değerlendirirsiniz? Özellikle biraz önce Avrupa tarafına dair detayları aldık. Çok kolay değil oradaki endüstrinin de kendini bir anda toparlayabilmesi. Lakin ufak ufak ekonomiler açılmaya başladıkça buralarda da üretime dönme aşamasına gelinmiş görünüyor.
Çok haklısınız. Oliver aslında çok güzel bir şekilde özetledi ve biz de Avrupa'nın sizin de söylediğiniz gibi biz çok önemli bir ihracat ülkesiyiz. Yani Türkiye'de sattığımız araçlar evet tamam ama Türkiye'de ürettiğimiz araçların sadece yüzde yirmisini biz Türkiye'de satıyoruz. Yani tüketici, bizi dinleyen şu anda seyirciler bunu çok bilmiyorlar. Türkiye'de ürettiğimiz her yüz aracın sekseni biz ihraç ediyoruz. Dolayısıyla ihraç ettiğimiz ülkelerin başında da, coğrafyanın başında da Avrupa geliyor. Avrupa bizim en büyük müşterimiz. Avrupa'da en ufak bir şey olduğunda bu bizi otomotivcileri çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Ee, şu anda üretim, çok doğru söylediniz, yavaş yavaş tekrar ayağa kalkmaya başlıyor. Doğru, çok hızlı olmayacak bu iş. Mesela Oliver biraz önce Volkswagen'den bahsetti. Volkswagen e, bu hafta yüzde onluk bir kapasitesiyle, o en büyük fabrikasında yüzde onluk bir kapasiteyle çalışmaya başlayacak, deneyecek. E, sağlıklı çalışma ortamını deneyecek. Bu yeni bir dönem artık. Eskisi gibi değil. Artık belirli mesafelerde insanlar duracaklar. Eskisi gibi çok sık toplanmayacaklar falan. Bu yeni çalışma ortamını deneyeceğiz. E, taşınması, yemek yemesi falan gibi bütün çevre, sosyal şartlara da buna uyum sağlamış durumda. Ama asıl sorun sizin de sorduğunuz gibi, peki bu ürettiğimiz araçları kim satın alacak? Çünkü e, şöyle düşünelim, e, henüz kriz bu noktaya gelmeden yavaş yavaş daha e, haberler e, e, şey artmaya başladığında zaten tüketici Avrupa'da araç almaya durmuştu. Bir miktar araç şu anda stoklarda var. Asıl mesele burada ekonomideki oyuncuların, yani doğrudan tüketicilerin araç almaya istekli ve keyifli olması. Bunu sağlamak gerekiyor. Türkiye'de de bunu sağlamak gerekiyor. Avrupa'da da bunu sağlamak gerekiyor. Üretmek işin biraz daha kolay bir tarafı. Bunu bugünkü artık yeni salgına karşı geliştirdiğimiz metotlarla halledebiliyoruz. Ama piyasaların açılması gerekiyor, satışın açılması gerekiyor, online satışların artması gerekiyor. Ama günün sonunda bayi dediğimiz, yani o dağıtım teşkilatının da canlanması, insanların gidip araç alması gerekiyor. Bunun için hala daha bir süre daha var.
Peki bu noktada bizim kendi fabrikalarımız ve yan sanayimiz ne durumda diye de sormak isterim. Üretime hangi aşamada, ne zaman başlanacak gibi görünüyor? Fabrikalarda belli başlı önlemler alındıktan sonra e, ki aslında ana fabrikaların bir bölümü üretime döndü, dönmeye başladı. Bir bölümü hala dönmedi ama önümüzdeki dönemde açılmayı ne zaman bekliyorsunuz? O önlemler alındıktan sonra üretim özellikle yan sanayi için e, ne şekilde, hangi takvimle önümüze gelir?
Şunu söyleyeyim, Biz otomotiv tedarikçileri, yani yan sanayicileri bu dönemde tam da fabrikalarımızı ana sanayiler gibi kapatamadık. Çünkü bizim birçok müşterimiz var. Yani mesela Türkiye'deki bir ana sanayi firması karar veriyor. iki hafta, üç hafta durabiliyor ama bizim yirmi otuz tane müşterimiz var. Türkiye'de ve dünyanın dört bir tarafında. Ağırlıklı ihracat olan bir sektör deyince birçok ülkede de müşteriniz çalışıyor. Dolayısıyla bizim üyelerimiz, yani yan sanayiciler tam kapatmadılar fabrikalar ama çok düşük tempoda çalıştılar. Kapatanlar da oldu ama ağırlıklı kısım düşük tempoya düştü. Bu hafta bir miktar çıtayı yükseltiyoruz, yani kapasite kullanımını artırıyoruz ama özellikle gelecek hafta ki Türkiye'nin büyük oyuncuları, yani mesela Tofaş, mesela Toyota gibi büyük oyuncuları, büyük miktarda adet üretenler önümüzdeki hafta asıl üretime başlıyorlar. O sayede otomotiv tedarikçilerin büyük bir çoğunluğu da e, belki yüzde otuz, belki yüzde kırk gibi bir kapasiteyle tekrar çalışmaya başlayacaklar. Ama bu yavaş yavaş yükselecek. Yani bunu diyelim ki iki hafta sonra yüzde seksen olacak diye söyleyemeyiz. Bu süreç o kadar yavaş ilerleyecek ki muhtemelen Eylül ayında biz Şubat ayındaki kapasitemizin yüzde sekseninin doksanına ancak ulaşacağız. O da olumlu senaryo. Yani yeni bir dalga olmazsa, işte bu sağlıklı çalışma kuralları dediğimiz kurallar ki çok sıkı kurallar uyguluyoruz biz otomotiv sektöründe. Oto, insan hayatının çok önemsendiği bir sektör bu. Bu kurallara göre çalışma eğer sekteye uğramazsa belki Eylül ayında yüzde seksen seksen beşlik bir iyileşme olur. Şubat ayına döneriz.
Son sorum, özellikle burada sorulardan bir tanesi ihracat potansiyeli. Çünkü yan sanayi Türkiye'nin ihracatı açısından da son derece önemli kalemlerden bir tanesi. Ne kadarlık bir ihracat beklentiniz var yıl sonu için?
Evet. Şimdi e, Oliver de sizin Münih'ten konuştuğunuz arkadaşınız da söyledi. E, yüzde yirmi civarında Avrupa'da bir küçülme bekleniyor. Bizim en büyük müşterimiz Avrupa. Bugün de şu anda hemen kolları sıvasak başka bir pazar bulma şansımız çok düşük. Yani Uzak Doğu'da bir miktar pazar tekrar canlanmış durumda ama bunun dışında nereye bakarsak bakalım aslında otomotiv sektörü zor durumda. Amerika'da da görüyorsunuz fabrikalar kapalı. Dolayısıyla yeni bir pazar bulmak için çok doğru bir dönem değil. Çalışmak için doğru bir dönem, Ar ge yapmak için doğru bir dönem, yeni ürün arayışı için doğru bir dönem ama yeni pazar için doğru bir dönem değil. Dolayısıyla biz bu sene muhtemelen bir pazar kaybı, pazar kaybı demeyelim ama bir ciro kaybında bulunacağız. Türk otomotiv sektörü toplamda yaklaşık beş milyar dolar civarında bir ciro kaybında, ihracat kaybında bulunacak. Bu Türkiye gibi ihracata dayalı bir ekonomide önemli. Ama bunu önümüzdeki sene telafi edeceğimizi düşünüyoruz. Önümüzdeki sene adetler artacak, ihtiyaçlar tekrar karşılanacak ama bu sene muhtemelen toplamda beş milyar dolarlık bir otomotiv sektöründe e, gelir kaybı olacak diye düşünüyoruz. Ne yazık ki iyi senaryoya göre böyle.
Alper Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardığınız değerlendirmeleri.